Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Konya'mızın birçok bölgesinde besicilerimizden feryatlar yükseliyor. Hayvanlar tek tek şap hastalığına yakalanıyor. Üretici elindeki varlığını kaybediyor. Ben bu durumla ilgili Ağustos ayında Tarım Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Konya'da artan şap hastalığına karşı hangi önlemler alındı? Ne yapıldı, kim ilgilendi diye sordum. Ama ne yazık ki bir satırlık yanıt dahi verilmedi. Besici hayvanını kaybediyor, geçimini yitiriyor. Ama bakanlık besicilerimizi korumak, hayvanların sağlığını sağlamak yerine beş yüz beş bin büyükbaş hayvan, on dokuz bin küçükbaş hayvan ve kırk üç bin ton et ithal etti. Şapla mücadele etmeyen, yerli üreticiyi korumayan bir anlayış bu ülkeyi nereye götürür? Sayın İbrahim Yumaklı'ya sesleniyorum. Görev yaptığınız bakanlığın adı İthalat Bakanlığı değil, Tarım ve Orman Bakanlığı'dır. Göreviniz yabancı besicileri zengin etmek değil, yerli üreticilerimizi korumaktır.